Herkese merhaba. Pınar Hep Yanımda ailesi olarak farklı içerikleri üretmeye devam ediyoruz. Amacımız hep birlikte hayatı bir parça kolaylaştırmak. Malum gündemimiz deprem. Bu nedenle bugün sizlere depremden etkilenen çocuklar ve yetişkinler için beslenme konusunda neler yapabileceğimizi değerli hocalarımızla konuşmak istedik. Konuklarımız Profesör Doktor Benal Büyükgebiz ve Profesör Doktor Murat Baş. Hoş geldiniz efendim. Hocam, ilk soruyu size sorarak başlamak istiyoruz. Depremzede çocuklarımızın bu dönemde beslenme ihtiyaçları çok önemli. Şu anda deprem bölgesinde çeşitli kurum ve kuruluşlar halihazırda yardım çalışmalarını devam ettiriyorlar. Bir çocuğun beslenmesinde en önemli ihtiyaçları ve bu durumda en güvenli, uygun bir şekilde karşılanması nasıl olmalı?
Öncelikle depremzede vatandaşlarımıza gerçekten vefat edenlere rahmet diliyorum. Ve hala daha yaşamlarını sürdürüp o zor yaşam koşullarında hayatta kalmaya çalışan vatandaşlarımıza da Tanrı'dan destek diliyorum. Gerçekten çok zor günler yaşıyorlar. Bu koşulda tabii ki bütün Türkiye seferber oldu. O bölgeye oldukça çok yoğun bir şekilde gıda intikal etti. Ama çocukluk yaş grubuna baktığımızda 0-18 yaş grubunu içeren bu yaş grubunda değişkenlik çok fazla. İlk 6 ayda anne sütünden başka hiçbir şey verilmemesi belki çok ufak bebeklerimiz için bir kurtarıcı, bir koruyucu. Çünkü anneler bu dönemde kendi bebeklerini emzirerek hem kendi streslerini azaltabilirler. Yanlış bir inanç var, acaba stres anne sütünü olumsuz etkiler mi diye. Bununla ilgili çalışmalar olsa da biz biliyoruz ki annenin bebeğini emzirmesi, onu güvende büyütmesi ve beslemesi annenin de stresini azaltacaktır. Hatta öyle afetler tanımlanmış ki o afetlerde sütten kesilmiş anneler dahi eğer bebeklerini bu dönemde daha sık emzirirlerse tekrar süt vermeye başlayabilmişler. Bunlar yapılmış çalışmalarla gösterilmiş. 6. aydaki, ilk 6 aydaki bebeklerimiz için anne sütünden başka hiçbir şey tabii ki önermiyoruz. 6. aydan sonraki bebekler için bu dönemde biberon mamalarının kullanılması söz konusu olabilir. Fakat orada tabii hemen endişemizle birlikte geliyor bu cümle. Şöyle ki biberonların temizliği, zaten su kaynakları son derece kontamine ve temiz suya erişimlerinde sıkıntı var. O yüzden biberonların temizliği, biberon mamasının hazırlanacağı suyun kalitesi ve temizliğini de dikkate alarak mümkün olduğu kadar kaçınmak lazım.
Hocam mesela biberondan daha öncesinde böyle paketlenmiş süt, paketlenmiş meyve suyu.
Şimdi 6 aydan sonraki bebek için işte biz ne yazık ki yaş gruplarına göre beslemek zorundayız. Sizin söylediğiniz paketlenmiş gıdaları belki 2-5 yaş grubundan sonrası için söyleyebiliriz ama 6, 7, 8 aylık bir bebekte hem anne sütü almalı hem de ek besinler de başlanmalı. Ama o ek besinlerin tercihinde tabii sebze püresi, meyve püresi diye başlarız biz klasik olarak. Ama bunların erişiminde ve bunların hazırlanmasında şu anda sıkıntı var.
Onun için biberon mamalarında dahi sıkıntı var. O yüzden bu grup için oldukça endişeliyiz. Ama çiğnemeyi öğrenen bebekler ve daha sonraki yaş gruplarında öncelikle hacmi küçük ama enerjisi, proteini, besleyici değeri yüksek ve uygun koşullarda paketlenmiş besinlerin kullanılmasını tercih ediyoruz. Bunlar ne olabilir? Çiğneyip yutabiliyorsa tabii ki kuru yemiş olabilir, kurutulmuş meyveler olabilir. Çünkü o bölgede taze meyvenin bulunması da zor olabilir. Tabii ki yine paketlenmiş krakerler, bisküviler olabilir. Ve tabii ki konserve gıdalar. Ama 5 yaşındaki bir çocuğun bu söylediklerimi tüketerek beslenmesini sürdürmesiyle erişkin bir bireyin beslenmesini bu ürünlerle sürdürmesi arasında farklılık vardır. O yüzden açıkçası biz 6. aydan itibaren bazı koşullarda çok tercih etmesek de 6 ila 12. ay arasında yine de süt ve süt ürünlerini dikkate getirmek zorundayız. Özellikle de uzun ömürlü süt tüketimi, paketlenmiş süt tüketimi bu dönemde oldukça mantıklı. Neden? Hem enerji kaynağı, hem sıvı kaynağı, hem protein kaynağı, hem de kalori kaynağı. O halde oldukça bizim bütün ihtiyaçlarımızı, yani biz derken o yaş grubundaki çocukların bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir silah elimizde. Bunu da eksik etmememiz lazım. Şimdi bu paketlenmiş gıdalar için bir olumsuzluk var. Ama işin içinde olanlar bu kadar da gıda güvenliği yönünden endişeli değiller. Neden değiliz? Söz konusu ürünlerde koruyucu maddeler ve gıda katkı maddelerinin varlığı daima suistimal edilmiştir açıkçası. Çünkü bu maddeler Codex Alimentarius'tan başlamak üzere Avrupa Birliği'nin de bu konudaki kriterlerine uygun olarak bizim ülkemizde de kullanılıyor ve tüketiliyor. Yasaklı olanlar zaten kullanılabilir değil. Diğerlerinin de ne kadar kullanılacağı yaş gruplarına göre dahi ayırt edilmiş ve belirlenmiş miktarda ve bu konuda yapılan denetimler de son derece sıkıdır. O yüzden paketlenmiş gıdaları belki beslenmede ağırlıklı öğe olarak kullanmamak şartıyla her yaş grubunda rahatlıkla, iç rahatlıkla kullanılabilir. Belki değişik gelecek izleyenlerimize ama bu vesileyle bu açıklamayı da yapmış olmaktan ben kendi adıma memnunum. Her şey zehir anlamında değil, miktar çok önemli. Dediğim gibi beslenmede, o da beslenmenin bir aktörü gibi, beslenmede kullanılan bir etken faktör gibi, bir başka gıda gibi bunlar da tüketilebilir. Yeter ki tüm beslenme bu ürünlere dayalı olarak sürdürülmesin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Acayip tatminkar bir cevap oldu.
Rica ederim.
Sevgili Murat Hocam, Murat Baş. Depremzede de yetişkinlerin de şu anda hayatlarına devam edebilmesi için beslenme açısından en güvenli, en pratik besin kaynakları nelerdir hocam?
Ben de öncelikle deprem bölgesindeki hayatını kaybedenlere rahmet ve geride kalanlara da gerçekten sabır ve şifa diliyorum.
Sağ olun.
Şimdi aslında depremden sonraki dönemi belki böyle bir ikiye ayırabiliriz. İlk başta böyle bir balayı dönemi dediğimiz bir dönem vardı. İşte bütün yardımseverler işte deprem bölgesine bir şeyler yollama gayretinde bulundular. Ve şu anda işte bir ayı geçkin bir süre oldu ve artık bundan sonra aslında beslenmenin sürekliliğini sağlamak için oradakilerin daha fazla yardıma ihtiyacı var şu anda.
Size bu konuda çok büyük iş düşüyor doktorlara tabii ki. Çünkü siz uzman kişi olduğunuz için bundan sonra hani yardım edecek kişilerin size danışması gerekiyor herhalde öncelikle.
Ya aslında tabii ki şimdi bu bir sistem. Bu aslında işte önceden işte Kızılay'ın üstlendi. Şimdi AFAD ve belli bir takım yardım derneklerinin üstlendiği bir durum haline geldi. Ve tabii ki bölgedeki valilikler, işte kaymakamlıklar ya da diğer bütün devlet görevlileri de tabii ki burada gönüllülerle birlikte bir çaba içerisinde. Burada öncelikli olarak aslında biz şundan bahsetmiyoruz. Yani işte aman işte yeterli vitamin alsınlar, yeterli mineral alsınlar gibi bir kaygımız inanın yok şu anda. Şu anda aslında evet, şu anda temel yapmamız gereken şey bu kişilere yaşamlarını sürdürmek için en azından her şey biraz normalize olana kadar yaşamlarını sürdürmek için gerekli enerjiyi ve gerekli temiz suyu sağlamak aslında.
Yaşamsal faaliyetlerini devam ettirmeleri.
Su çok önemli bir kavram çünkü vücut belki gıdasızlığa belli bir süre dayanabilir ama su olmadan olmuyor maalesef. O yüzden de temiz su ihtiyacı şu anda en öncelikli olan noktalardan bir tanesi. Diğer yandan gıdanın sürekliliğini sağlayabilmek için de hocamın da az önce söylediği gibi hem paketli gıdalar, konserve edilmiş gıdalar, yani uzun süre dayanabilen gıdalara ihtiyacımız var bizim. Şu anda orada bir işte buzdolabı koşulunda ya da bir soğutucuda saklanabilecek ürünleri oraya yollamamızın bir anlamı yok açıkçası. Çünkü onu uzun süre saklamak hem depolama anlamında sorun olacak hem de tüketiciye ulaştığında o tüketicinin onu hem çiğken hem de pişirdikten sonra saklamasında bir takım sorunlar meydana gelecek. Yani sonuçta çadırlarda bir buzdolabı yok, işte belki konteynerlarda bunlar sağlanabilecek belki ama şu anda çadır dünyasında böyle bir şeyden bahsedemeyiz. O yüzden de temel anlamda paketlenmiş gıdalara ihtiyacımız var. Ben de hocamın dediğine çok net bir şekilde katılıyorum. Paketlenmiş gıda kavramı bizde yanlış anlaşılıyor. Paketlenmiş gıda ile ultra işlenmiş gıda birbirinden farklı şeylerdir.
Biz gıdaları belli seviyelerde işliyoruz. Ne demek istiyorum? Yani bazı gıdaları raf ömrünü uzatmak için zaten paketlemek zorundayız. Yani siz her gün bir inekten sütü alıp bütün ülkeye yayamazsınız. Bütün ülkeye transfer edemezsiniz. O yüzden de o sütü koruma altına almak zorundasınız. Paketlemek zorundasınız. Ya pastörize edeceksiniz daha kısa bir sürede tüketmek üzere ya da UHT dediğimiz daha uzun ömürlü bir süt haline getirmek için ısıyla muamele edeceksiniz. Ve yine yanlış bir anlaşılma var burada. Örneğin her paketlenmiş ürünün ne gıda katkı maddesine ihtiyacı vardır ne de koruyucuya ihtiyacı vardır. Çünkü siz bir şeyi ısıyla eğer tedavi ediyorsanız, muamele ediyorsanız o ürün zaten hiçbir şekilde ne katkı maddesine gereksinim duyar ne de koruyucuya gereksinim duyar. Örneğin paketlenmiş sütler ne koruyucu içerirler ne de gıda katkı maddesi içerirler.
Kutunun üstünde de yazıyor zaten.
Buna gerek yok. Zaten buna Türk Gıda Kodeksi izin de vermiyor. Yani böyle bir ürün üretemezsiniz siz. Diğer yandan bakliyatlar, işte hocamın bahsettiği işte ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler ya da işte kurutulmuş meyveler. Bu anlamda aslında hem tüketicinin kolay saklayabileceği, uzun vadede kullanımını sunabileceğimiz ürünler arasında yer alıyor. Burada yine önemli olan noktalardan birisi konserveleme işlemi. Yani her türlü ürünü biz konserveleyip ulaştırabiliriz ve bu o ürünün ömrünü en az 3 ay uzatır. Yani siz eti bile konserveleyebilirsiniz, tavuğu bile konserveleyebilirsiniz.
Vakumlanabiliyor değil mi?
Vakumlama tekniği aslında biraz daha ayrı bir teknik ama konserveleme işleminde biz ısıyla bir işlem yaptığımız için o ürünün içerisindeki hem enzimatik dediğimiz bozulmayı hızlandıran kimyasal faaliyetleri hem durdurma şansımız var, hem de mikrobiyolojik olarak zararlı olan mikropları o üründe imha etme şansımız var. Ve bu ürün hava almadığı sürece biz o ürünü uzun vadede işte örneğin konserve bir fasulye düşünün. Ya da hani yarı hazır diyebileceğimiz işte pişmiş ama konservelenmiş barbunya gibi, pişmiş ama konservelenmiş herhangi bir sebze türlüsü gibi bunları aslında o bölgelere ulaştırıp o insanların daha dengeli bir şekilde beslenmelerini sağlayabiliriz. Bu anlamda hem paketlenmiş ürünler, hem kurutulmuş ürünler, hem zaten doğası gereği kuru olan işte bakliyat gibi, kuru meyveler gibi, kuru yemişler gibi ürünleri o bölgeye aslında transfer ederek uzun vadedeki beslenmeyi tam olarak yeterli ve dengeli diyemeyiz belki ama gerekli günlük enerji alımını sağlayacak şekilde destekleyebiliriz.
Hassas gruplardaki bireyler için Yapılabilecek beslenmenin türleri ne olabilir? Mesela hassas gruplar derken bölgede yaralanmış ve hastaneye kaldırılmış, doktor kontrolünde bir takım beslenme gıdaları alıyorlar.
Şimdi burada aslında hocam da katılacaktır herhalde. Hastalığın ne olduğu önemli. Yani hasta örneğin diyabet mi, kanser hastası mı? Mesela kemoterapisi devam eden bir kanser hastası olabilir. İnsülin kullanan bir diyabet hastası, şeker hastası olabilir. Ya da diyalize girmesi gereken bir kronik böbrek hastalığı olabilir. Ya da yaralanmıştır, sıkışma yaşamıştır ve bu sıkışma nedeniyle bizim crush sendromu dediğimiz sıkışma sendromuyla baş başa kalmış bir hasta olabilir. Dikkat ederseniz kurtarmalarda hep işte ağızdan bir sıvı vermeyin ibaresi kullanıldı.
Evet, evet.
Çünkü siz 3-4 gün boyunca ya da daha uzun kalanlar da oldu biliyorsunuz. Özellikle de herhangi bir bölgesi, işte ayak gibi ya da alt beden gibi bir bölgesi sıkışmışsa bu kişilerde siz o sıkışmayı serbest hale bıraktığınızda o bölgede biriken bütün toksinler kan yoluyla bütün vücuda yayılma riskiyle karşı karşıya kalıyor. O nedenle de o crush sendrom dediğimiz sendrom nedeniyle biz kesinlikle sadece damardan sıvı veririz. Vermek zorundayız. Çünkü ağızdan verdiğimiz sıvı örneğin böbrek faaliyetlerini devam ettiriyor mu ettirmiyor mu bilmiyoruz. Bu hastaya daha çok zarar verebilir. Sadece ne yaptılar? Dudakları ıslatacak kadar bir suyla hastayı hemen ya da işte depremzedeyi hemen hastaneye sevk ettiler. Bilmiyorum hocamın mutlaka katkıları olacaktır.
Şimdi hassas grup deyince tabii pediatrist çocuk hekimi olarak benim gördüğüm <laughs> hassas gruplar çocuklarla ilgili. Şimdi 6. aydan sonra dedik ya biberon mamaları. Şimdi oraya insanlar nelerle ulaşmalılar? Açıkçası her şeye rağmen biberon maması, biberon ve bu mutlaka beraberinde temiz su.
İçilebilir.
Şişelenmiş, içilebilir su ki anne onunla en azından güneş altında ısıtıp çalkalayıp biberon maması ulaştırabilsin. Süt ve süt ürünleri, süt bazlı atıştırmalıklar, bebekler ve daha sonraki yaş gruptaki çocuklar için bunlar önem kazanıyor. Ve tabii tıbbi beslenme diye bir kavramımız da var. Bu tıbbi beslenmede bizim kullandığımız bazı ürünler vardır ve ağızdan kullanılabilir. Genellikle sondayla beslenmede kullandığımız doğrudur. Ama ağızdan da beslenebilir. O nedenle gerek hastanede yatan çocukların beslenmesinde gerekse çadırda ya da konteynerlarda yaşamlarını sürdürmekte olan çocukların beslenmesinde de bu ürünlerden faydalanılabilir. Bazı üreticiler var. Yani bunların yine paketlenmiş çocuk beslenmesinde kullanılan meyve püreleri, sebze püreleri, muhallebi benzeri ürünler var. Şimdi biz burada Hiç de ideal olmayan, hiç de normal olmayan bir koşulda beslenmeden bahsediyoruz. Yıllarca biz bu söylediklerimizi mümkün olduğu kadar söylememeye gayret ettik. Doğal beslenme, annenin kendisinin yaptığı, bebeği için kendisinin ürettiği besinlerden bahsettik. Bunların tariflerini verdik. Ama şimdi bunlardan vazgeçtik. Neden vazgeçtik? Çünkü o koşulda bir anneye sen sebze bul 3 tane 5 tane, meyve bul 3 tane 5 tane, bunun püresini yap yedir diyemeyiz.
Söylenmez. Doğru.
Gerçekçi olmak zorundayız.
Doğru.
O nedenle bizi izleyenlerin de bu koşullarda konuştuğumuzu bilmeleri ve bir defa daha hatırlamalarını diliyorum açıkçası.
Bilmeleri gerekiyor.
Yoksa biz bebek beslenmesinde hazır kavanozun içinde, cam kavanozların içindeki bebek beslenme ürünlerinin hangi koşullarda tüketilmesini çok da sınırlı sayıda yaparız. Evet. Ama burada şimdi annenin 2,5 yaşındaki bir çocuğuna ortamda pişen çorba olabilir, çorbayı verebilir. Bebeğin beslenme becerileri değişiktir. Yani 2,5 yaşında bir türlü beslenmeyi öğüren, yutamayan çocukla da karşılaşırız. 2,5 yaşında, hatta 2 yaşında çiğneyip yutan çocukla da karşılaşabiliriz. O halde çocuğun beslenme becerileriyle geliştirdiği bir beslenme menüsü vardır. Bu menüye eğer ortamda pişen sıcak yemek, taze yemek uygunsa anne tabii ki onları tercih edecek ve verecek. Ama bunları çocuğun tüketemediği ya da yetersiz tükettiği durumda tabii ki biraz önce bahsettiğimiz ürünlerin kullanılması son derece gerekli olur. Ben de katılıyorum Murat Hocama. Yani yeterli olmayabilir ama bu geçici koşullardaki barınma süresi uzadıkça bu çocukların beslenmelerinde bizim hiç de istemediğimiz bazı şeyler gelişebilir. Ne gelişebilir? Büyüme geriliği ve malnütrisyon dediğimiz yetersiz beslenmenin sonuçları ortaya çıkabilir. İşte bütün bu söylediğimiz ürünler bunun önlenmesi içindir. O nedenle bu özel koşullarda, bu amaç doğrultusunda kavanoza konmuş bebek beslenme ürünleri de yine enteral beslenmede, hastane beslenmesinde kullandığımız ürünlerin ağızdan beslenme ürünü olarak çocukluk yaş grubunda, uygun yaş grubunda kullanılması da, süt ve süt ürünlerinin ağırlık kazanması da fevkalade gereklidir. Burada söyleyebileceğim en doğru cümle, her zaman ve her yaş grubunda su çok önemlidir, süt çok önemlidir ve süt ürünleri çok önemlidir. Onun dışındakiler tamamen bu koşullar altında zaruretle tüketilmesini tercih ettiğimiz besinlerdir. Çünkü bizi ne bekliyor? Kontamine sularda, sularla gelişebilecek her türlü viral, bakteriyel ve paraziter enfeksiyonlar, ishalli hastalıklar, solunum yolu enfeksiyonları ve dediğim gibi bu geçici konaklama süreci eğer uzayacak olursa da beslenme yetersizlikleri.
Yani burada herhalde yapılabilecek en güzel şey işte aşevlerinin tüm bölgelere Erişilebilir bir beslenme sunuyor olması ve sürekli bir beslenme sunuyor olması burada çok daha önemli bir durum. Çünkü bu 6 ay mı sürecek, 1 yıl mı sürecek ve hocamın dediği gibi zaman geçtikçe özellikle işte o hassas grup dediğimiz 0-2 yaş grubu, hatta işte belki onu büyüme çağındaki bütün 18 yaşa kadar yayabiliriz. Hani bu çocuklarda yeterli enerji ve yeterli protein almamaya bağlı, tabi beraberinde yeterli vitamin ve mineral almamaya bağlı büyüme ve gelişme geriliği meydana geleceği için de aslında burada aşevleri çok büyük önem kazanıyor. Yani sürekliliği sağlamak adına oldukça önemli.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Murat Hocama, Benel Hocama.
Biz çok teşekkür ederiz.
Anlattıklarınız çok faydalı bilgilerdi. Pınar Hep Yanımda ailesi olarak özellikle o bölgede yaşayan vatandaşlarımız ve o bölgeye yardım götürecek insanlar adına çok faydalı bilgiler oldu. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.